Bugün maalesef toplum olarak huzurumuz yok. Huzursuz bir toplum haline geldik. Ailemizde huzurumuz yok. Toplumda huzurumuz yok. Evinde huzur olmayanın ibadetinde huzur yok, secdesinde huzur yok. Evinde huzuru olmayanın işinde huzuru yok.
Evliliğin nasıl
Bir müessese olduğunu bize anlatıyor. Onun için evli olan kardeşlerim, lütfen siz daha dikkat edin.
bir evlilik
Evlilik sevgiyle mi ayakta durur, merhametle mi? Bir evlilik sevgiyle mi ayakta durur, merhametle mi?
Allahu Allahu Allahu.
Bu ayet-i kerimede evlilik müessesini, kadının ve erkeğin bir araya gelerek izdivacını Allah liteskunu ileyhe, onda huzur bulasınız diye buyuruyor. Peki bu huzur nedir? Onu nasıl anlayabiliriz? Tabii ki Kur'an'ın şarihi, Kur'an'ın canlı tatbikatı olan Resulullah Efendimiz'den öğreneceğiz. Onun hayatından öğreneceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yeni geliyor. Cebrail aleyhisselamı görmüş, o dehşete düşmüş, bir korku onu kaplamış. O korkuyla beraber evine geliyor. Zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, örtün diyor. Hemen Hazreti Hatice annemiz hiç ne oldu, niye öylesin, bu tedirginliğin ne? Hiç, hiç, hiç yok. Müminlerin annelerinin en hayırlılarından olan Hazreti annemiz hiç sormadan Resulullah Efendimizin ona emrettiği şekilde hemen alıyor, onu örtüyor. Evimiz sükunet olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dehşet ve o korkuyla en sevdiği, en sadık dostu Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e gitmedi. Onu sahiplenen, yetim kalmışken ona sahip çıkan amcası Ebu Talib'e gitmedi. Onun çevresinde Mekke'nin uluları vardı. O zaman daha peygamber olduğunu iddia etmemişti. Herkes ona Muhammedül Emin diyor ve onu sahipleniyordu. Hiçbirinin yanına gitmedi. O Hadice'sinin yanına gitti. Mekke'nin fethinde Mekke'ye girdiği zaman da Peygamber Efendimiz ilk olarak nereye gitti biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz önce Hazreti Hatice annemizin kabrine gitti. Çadırını nereye kurdu biliyor musunuz? Onun karşısına kurdu. Bugün burhan içindeyiz. Bugün sıkıntı içindeyiz. Ekonomik darlık bir taraftan, insanlarla ilişkilerimizdeki problemler bir taraftan. Hadiceler arıyoruz, bizi teskin edecek, bize huzur verecek. Geldiğimizde ne bu surat diye Bu halin nedir diye dışarının sıkıntılarını bize taşıma veya ilgisiz, alakasız, efendime söyleyeyim eşinin derdini paylaşmayan eşler değil. Onlara ilgi gösteren, onlara alaka gösteren, o sükuneti, o huzuru onlara yaşatmak için gerçek ev sahipleri, gerçek zevceler bu yuvaları kuracak en önemli etkendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar Hazreti Ayşe annemize. Ya Ayşe radıyallahu anha, Resulullah Efendimiz evde ne yapardı? Evde nasıldı? Evde derken hani boş bir insan düşünmüyoruz değil mi? Bir ümmet idare ediyor. Bir devletin başkanı savaşlar yönetiyor. altmış savaşa katıldı Resulullah Efendimiz. Mescidi aynı zamanda ordu karargahı, mahkeme yeri, insanlara eğitme yeri, medrese, hastane, her türlü ihtiyaç için orası kullanılıyor. Ve Resulullah Efendimizin evi bitişik. Kapıdan çıkıyor mescidin içinde. Derdi olan geliyor. Peygamber Efendimiz evde ne yapardı? Hazreti Ayşe annemiz buyurdu ki evde evi süpürürdü. Ayakkabısını yamardı. Evin işlerini yapardı. Vakti gelince camiye çıkardı. Şimdi dikkatinizi şuraya çekeceğim ben. Peygamber Efendimizin kaldığı evin metrekaresi kaçtı? Hazreti Ayşe annemizin zamanında Resulullah Efendimizin küçük çocuğu yoktu. O ev ne kadar kirlenecek de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süpürgeyi alacak ve o evi süpürecek. Gerçekten bir ihtiyaç mıydı? Bu ayet-i kerimenin devamı bize bunu öğretiyor. لَتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Onlarda huzur bulasınız. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Ve Allah sizin kalbinize sevgi ve merhamet koydum diyor. O merhametin gereğidir Resulullah Efendimiz. Onun davranışı, o sevginin oluşması, hasıl olması, meydana gelmesi için o ilgiye ihtiyaç vardı. Yoksa Hazreti Ayşe annemizin o işe ihtiyacı yoktu. Dikkatinizi çekiyorum. O ilgi ve o alakaya, o iltifata ihtiyacı vardı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mükemmel bir şekilde, mükemmel bir şekilde en güzel şekliyle bunu yerine getirdi. Gelin öyleyse biz bize bakalım şöyle bir. Şuraya dikkatinizi çekiyorum ve soruyorum size. Bir evlilik sevgiyle mi ayakta durur, merhametle mi? Evliliği ayakta tutan merhamettir. Nice insanlar vardır ki aşık olmuştur ama bir ay sürmeden boşanmışlardır.
Öyle birbirini sevip de ayrılan çok insanlar görürsünüz. Evi tutan ana esas, ana direk merhamettir. Evimizin sükunet, huzur yeri olması için kıymetli kardeşlerim, karşılıklı dayanışmaya, birbirimizi anlamaya ve İslam'ı öğrenmeye, hayatımıza tatbik etmeye ihtiyacımız var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ekmelül müminine imanen, iman bakımından en kamil, en olgun, en kalite Müslüman. Kalite Müslüman mı görmek istiyorsunuz? Mescitlere bakın demiyor Peygamber Efendimiz. Cihat meydanlarına bakın demiyor. Zenginlere bakın demiyor. Alimlere bakın demiyor. Ahsenuhum hulukan. Ahlakı en güzel olan insanlar, imanı en kamil olan insanlardır. Ve hıyarukum, sizin de en hayırlılarınız buyuruyor Peygamber Efendimiz erkeklere. Hıyarukum linisaihim, eşlerine en hayırlı olanlarınızdır. Allah'ım Celle Celaluhu bizi o eşlerden etsin. Bizi o hayırlılardan etsin. Evinde huzur olmayanın ibadetinde huzur yok, secdesinde huzur yok. Evinde huzuru olmayanın işinde huzuru yok. Evinde olmayanın sokakta huzuru yok. Huzuru internet ekranlarında arıyorsan kardeşim yanılıyorsun. Vallahi yanılıyorsun. Filmlerde arıyorsan vallahi yanılıyorsun. Dizilerde arıyorsan vallahi yanılıyorsun. Oyunlarda arıyorsan koca adam oldun. Hala oyunlarda eğer huzur arıyorsan vallahi yanılıyorsun. Gelin, gelin hep beraber. Yuvamızı bir fark edelim. Eşimizi fark edelim. Birbirimizi fark edelim. Son olarak şuraya bir daha dikkatinizi çekiyorum. Mevla ne buyuruyor? وَجَعَلَ kıldı kim? Hüve Allah. Ben yaptım diyor. Beynikum aranızda meveddeten sevgi ve rahme merhamet. Evlenirken o sevgiyi ve o merhameti kalbinize koydum diyor Allah be. O sevgiyle nikah masasına gittiniz. O merhamet vardı kalbinizde. Onu kaybetmeyin. Onu geliştirin. Onu büyütün. Onu kaybetmeyin. Gelin inşallah Allah'ın bir zamanlar hepimizde vardı. Sonra kaybettiysek biz kaybettik. Biz onu tekrar elde etmek için gayret edelim. Ve hedefimiz, niyetimiz i'lâ-i kelimetullah olmalı. Bir Müslüman öyle sadece nefsini tatmin için evlenmez. Onun ideali vardır. Onun amacı vardır. Onun hedefi vardır. Onun nikahtaki hedefi dinini korumak ve Allah adamı yetiştirmektir. Allah'ın dinine hizmet edecek alim, alimeler yetiştirmek için niyet eder evliliğine. Evet, şehvetin, nefsin payı vardır ama onun asla niyeti o olamaz. Niyetimizi de öyle yapalım.
Niyetimiz Allah'ın dinini yeşertmek, yaşamak, yaşatmak ve yüceltmek olsun. Aynı Hanna annemiz gibi daha yeni evlenmiş, gebe kalmış. İnni nezertu leke mâ fî batni muharrara. Allah'ım kalbimdeki çocuğu sana vakfediyorum. Dünyalık işlerde çalıştırmayacağım. Onu vereceğim medreseye, senin yolunda yetişecek Allah'ım. O zaman Beytül Makdis, Mescid-i Aksa'da öyle yetişiyor insanlar. Erkekler. Ama haberi yok. Doğacak olan erkek değil. Onun hayalinde erkek. Doğurunca kendince bir hüsrana uğruyor. Ama Allah ona özel statü sağladı. Beytül Makdis'te yetişti ve o Hazreti Meryem oldu. O Hazreti İsa'nın annesi oldu. Bugünkü niyetin senin, bugün, bugün. Bugün o niyetleri yapacağız. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin, muvaffak eylesin. Biz niyetimizi yapalım, yola çıkalım, gayret edelim. Muvaffak edecek olan Allah'tır Celle Celaluhu. Rabbim hepimizin evine huzur versin. Düştüğümüz yerden en güzel şekilde kalkmayı bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.